Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz çeyiz açmaya devam ediyoruz. Şimdi hemen size ablamın kahvaltılık takımını gösteriyorum. Bunu bayağı önce aldık. Gerçekten bulursam ben de alacağım. Çok güzel değil mi? Sanki böyle yıl hem antika gibi hem yıllarca kullan sonra miras bırak, öyle bir şey gibi. Bu Korkmaz'ın 42 parçalık kahvaltı takımı. Ne yazık ki şimdiki kahvaltı takımlarında şu servis tabaklarını çıkarttılar. Yani gitgide zaten hep parçalar eksiliyor. Sadece bu küçük tabaklardan var. Şimdi onların hepsini ayrıntılı göstereceğim. Şöyle en büyük artık olmayan takımlarda olmayanlardan başlayayım. En büyük şöyle servis tabağı normalde pasta seti olarak da çay setlerinde de kullanılır. Direkt kahvaltıda da değil. Şu şekilde göstereyim. Bu ilk böyle. Şuraya koyayım. Daha sonra şu orta tabaklarından önce. Bu da pasta tabağı gibi. Daha sonra böyle bir şey var. Hatta yani bunlar fincanların altına alt tabakları ama bunları da servis için peynir zeytin kullanılabilir. Gayet büyük yani, şöyle elimden anlarsanız elimi kaplıyor. Şu şekilde, şu şekilde aslında bu da. Ama çok güzel ya. Ben çok beğendim. Şu an açınca bir de unutuyorsun aldığın zaman. Açınca tekrar özlemiş oluyorsun. Bu da iki tane de bunlardan var. Ortaya domates salatalık koymaya, ortaya servis tabağı. Şöyle bir tane şekerlik var. Şu şekilde. Demliği var. Tabii bunlar da birer parça sayıldığı için 4 parça bunlar sayılıyor. 6 parça şöyle çay fincanı var. Şu şekilde zaten gösterdim. Şöyle koyayım. Şu şekilde. Bir de burada 4 tane reçellik var. Bunlar da bayağı geniş aslında. Bu şekilde. Başka göstermediğim, şurada tuzlu karabiberlik de var. Şöyle. 6 tane de bu şekilde yumurtalığı var. Bu şekilde bu kahvaltı takımının ismi Flora Collection. Şöyle göstereyim. Korkmaz'ın. Almak bakmak isterseniz. Tabii bayağı önce aldığımız için 300-400 lira civarına almıştık. Ama şimdiki kahvaltı takımları 900 bin liradan aşağı yok. Ama siz yine bakarsınız fiyat için, o yüzden genel bir bilgi vermiyorum. Bu şekilde göstereyim. Ben gerçekten açınca bir kez daha beğendim. Siz de beğenirseniz çeyizinize ya da şu an kullanmak için almak isterseniz bakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.